Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipiyle hazırladığım tığ işi yine çok güzel bir model tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Böyle boyutlu çok güzel bir örnek. Bakın bunu e, pamuk bir iplikle çalıştım. İçeriği yüzde yüz pamuk bir iplik. E, iki taraflı da kullanılabilir. İki tarafı da desenli çok güzel görünüyor. Bakın iç kısmı bu şekilde. Dış tarafı da bu şekilde klasik aslında e, yelpaze modeli dediğimiz bir örnek. Bakın ben bunu e, çantada düşündüm. Şöyle kağıt iple de çalıştım. Kağıt iple de gerçekten çok güzel durdu. Hatta e, kağıt iple örnek biraz kendini daha e, fazla gösterdi diyebilirim. Bakın şu e, kısımlar daha çok e, belirgin hale geldi. Bunu bakın trabzan üzerine kurmuştum. Şöyle göstermek istiyorum. İç kısmı bu şekilde. Yazlık çantalarda da çok güzel duracağını düşündüğüm bir model. Aslında bu klasik deniz kabuğu dediğimiz ya da yelpaze örneği dediğimiz modelin birebir aynısı. Kenarları yarım, sonra tam örneklerin geldiği trabzan ve sık iğneden oluşan klasik güzel bir model. Ama ufak bir püf noktası var. Güzel bir detayı var. Bu kabarık e, görüntüsünü oluşturan. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir örnek. Yapım aşamasında bütün detaylarıyla e, video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olur. Çantalarda çok güzel olacağını düşünüyorum. Sepet, e, kağıt sepetlerde de kullanılabilir. Büyük çalışmalarda da e, çok güzel olacaktır. E, koton iple de bakın görüntüsü bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. E, koton iplerle de giysi çalışmalarında, battaniyelerde, atkılarda, kırlentlerde kullanabilirsiniz. Yine aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz güzel bir model oldu. Tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın pür koton ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da iki nokta yetmiş beş milim olacak. Sizler bu çalışmayı daha farklı iplerle yapabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına ve örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde zincirlerimizi hazırlıyoruz. Modelimiz dördün katlarından oluşuyor. Dördün katları artı bir tane noktaya ihtiyacımız var. İsterseniz zincir üzerine, üzerine modelinizi kurabilirsiniz ya da sık iğneye ya da e, trabzan üzerine de modelinizi kurabilirsiniz. Şimdi burada e, yirmi altı tane zincirimi çekeceğim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. yirmi altı tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Bakın ben zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum ve arkada bulunan şu kesik çizgileri kullanıyorum.
Bu noktalara batarak sık iğnelerimi öreceğim. Şimdi yirmi altıncı zinciri bırakıp yirmi beşinci zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkardım. iki ilmeğim var, doluyorum. Sık iğne örerek başlangıcımı yaptım. Sık iğne üzerine modeli kuracağım. Ama bunu trabzan üzerine de kurabilirsiniz. Ya da hiç e, böyle sık iğne saymakla uğraşmak istemezseniz eğer istediğiniz ölçüye gelene kadar zincirlerinizi çekin. İsterseniz zincir üzerine de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki noktaya batıyorum direkt. İlmek çıkardım. Sık iğne. Bir diğer arka kesik çizgiye batıyorum. İlmek çıkardım. Sık iğne. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bu şekilde bakın sık iğnelerimizi hazırlayacağız. Sık iğnelerimiz dördün katları artı bir şeklinde olmuş olacak. Şimdi bakın son noktaya geldik. Son kesik çizgiye de batıp sık iğnemizi örüyoruz. Yani toplamda yirmi beş tane sık iğne örmüş oldum. Şimdi zincirsiz dönüşler yapıyorum. İsterseniz zincir çekerek de dönüşler yapabilirsiniz. İlmeğimi hafif esnetip örgümü direkt çeviriyorum ve gelen ilk boşluğun içerisine batıp direkt sık iğne örüyorum. Bakın ilk boşluğumuza sık iğnemizi ördük. Tığıma doluyorum ve burada bir, iki, üç tane boşluk atlayıp dördüncüye, dördüncü boşluğuma batıp ilmek çıkardım. üç ilmeğim var, doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyorum. Tekrar doladım. Şimdi aynı boşluğun içerisine toplamda yedi tane ikili trabzan öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzanımızı ördük ve sıradaki boşluktan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü boşluğa batarak tekrar sık iğne örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Bakın ilk boşluğa sık iğne, dördüncüye yedi tane trabzan, dördüncüye sık iğne, tekrar tığıma dolayarak bir, iki, üç, dördüncü noktaya hemen yedi tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi trabzandan sonra bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne, tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye hemen yedi tane trabzanımı örüyorum. Şimdi burada küçük bir model tarif ediyorum sizlere. Sizler bu çalışmayı daha pro-, büyük projelerde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi trabzanlarımızı sayalım. iki, dört, beş, altı ve yedi.
Ve sonra bir, iki, üç boşluk bırakıp dördüncü yani son boşluğumuza da batıp sık iğnemizi örerek sırayı tamamlıyoruz. Bakın sık iğne ile başladık ve sık iğne ile sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi burada ilmeğimizi hafif esnetip tekrar örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa direkt sık iğne ile başlangıç yapıyoruz. Bu sık iğneden sonra doluyorum. Buradaki gelen ilk trabzan boşluğunu atlıyorum bakın. İlk boşluğu, bakın buraya ilkine sık iğne ördük. Trabzanların ilk boşluğunu atlayıp ikincisine batarak ikili trabzan örüyorum. Doluyorum. Bir diğerine ikinci trabzan, doluyorum bir diğerine üçüncü trabzan, doluyorum bir diğerine dördüncü trabzan. Bakın sayalım iki, dört ve burada bir diğerine beş tane trabzan yan yana. Bakın baştakini ve sondakini atlayacağız. Baştaki ve sondakine dokunmayacağız. yedi trabzanımız var. Birincisine ve yedincisine dokunmayacağız. Aradaki trabzanlara beş tane trabzan öreceğiz. Ve sonra şu arada hemen bir tane sık iğnemiz var. Bu sık iğnenin tepesine gelip hemen bir tane sık iğne örüyoruz. Doluyoruz. Burada tekrar yedi tane trabzan var. İlkine bakın dokunmuyoruz. Sık iğneden sonra direkt doladık. İlkini atlayıp ikinci trabzandan başlayarak sonda bir tane trabzan kalacak şekilde burada beş tane trabzanı örüyoruz. Bakın iki, dört ve beşinci trabzanımı örüp hemen gelen sık iğnenin tepesine sık iğne örüyorum. Doladım. Hemen ilk trabzanı bırakıp ikinci trabzana batıp beş tane trabzanı yan yana örüyorum. Birinci ve yedinci trabzanlara dokunmuyorum. Şimdi bakın son trabzana dokunmadım. Sıra sonundaki sık iğnenin tepesine batıp tekrar sık iğnemi örüyorum. Şimdi bakın iş burada. Modeli gösteren nokta burası. Burada şimdi hemen şöyle bir iki zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi şöyle baktığımız zaman şu kısımlar bakın dışta kalacak. Şöyle şu beş trabzanı şu şekilde bakın katlıyorum. Bunlar bize şu örneği veriyor. Bakın buralar böyle hafif aşağıda kalacak. Şimdi iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına doluyorum. Gelen ilk sık iğnenin olduğu noktaya üç tane trabzan örüyorum. bir, doluyorum aynı boşluğa iki, doluyorum aynı boşluğa üçüncü trabzan. Bakın burada yarım e, yelpaze örneğini yapmış olduk. Buna deniz kabuğu da deniyor.
Bakın burada iki zincirle yukarı çıktık. üç tane trabzanımızı ördük. Şu arada beş tane trabzanımız var. Bu beşinci, beş trabzanın üçüncüsüne bir, iki, tam ortadakinin tepesine üçüncüye batıp sık iğne örüyoruz. Sonra doluyorum. Şimdi püf nokta burada bakın. Geliyorum şu noktada iki tane sık iğne üst üste bakın. Şimdi artık yelpazeleri şu araya çalışmamız gerekiyor. Kenarları yarım. Normalde üç tane tam model var. Ee, bir sonraki sırada kenarlarda yarım, ortada iki tane tam model olacak. Fakat burada modeli çalışırken şu bakın trabzanlarla e, olan noktayı aşağı doğru indirmek istediğimiz için, yani şu görüntüyü oluşturmak için burada farklı bir batış yapacağız. Sık iğnemizi bakın yarım örneği kurduk, sık iğneyi tutturduk, doluyorum tığımın başına. İki tane sık iğne var. Direkt bu sık iğneyi değil de şu kısmı katlamak istediğimiz için bakın şu trabzan, trabzanlı noktaları katlamak istediğimiz için burada iki tane görünen sık iğnenin bakın ikinci sıradaki sık iğnesine batıp bakın alttakine batıyorum tepesine ve buradaki sık iğnenin de şöyle tersten tepesine batmış oluyorum. Bu şekilde batacağız. Burayı görmek önemli. Bakın şu kısımda alttaki sık iğne, buradaki üsttekine değil alttakinin tepesine batıp diğerini de içinden çıkartarak bu şekilde ikiye katladığınız zaman daha rahat batış sağlarsınız. Bu şekilde bu noktaya batarak yedi tane trabzanımızı oluşturacağız. Burada hemen sık iğneden sonra doluyorum. Tarif etmiş olduğum noktaya batıp bakın bu şekilde hemen yedi tane trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzanı ördüm. Şöyle el ütüsü yaparak da ilerlemekte fayda var modelin oturması için. Bakın bunları güzelce yapacağımız bu sırada şöyle belirgin hale getirelim. Bu arayı şimdi yedi tane trabzan ördük. Hatırlayalım. Şu katlanmasını istediğimiz noktada bir, iki, üç tane, beş tane trabzan var. Biz bir, iki, üçüncüsünün tepesine batıyoruz trabzanın. Sık iğne örüyoruz. Model aslında klasik e, deniz kabuğu ya da yelpaze denen örneğin tamamen aynısı. yedi trabzan sık iğne, yedi trabzan sık iğne şeklinde ilerliyor. Sadece köşelerde e, üçlü trabzan, üç tane trabzan örerek yarım yapıyoruz. Buradaki tek püf nokta şu beş tane ördüğümüz trabzan bakın katlanarak hafif alt kısımda kalarak bize yelpazelerin bakın böyle tırtıklı bir görüntü oluşturmasını sağlıyor. İstediğimiz şey bu. Şimdi sık iğneden sonra tekrar geldik. Bakın şu ara sık iğne noktasına iki tane üst üste sık iğne görüyoruz. Biz bu ikinci alttaki duran sık iğnenin tepesine, sonra diğerini de içine batarak bu şekilde. Bakın umarım anlaşılıyordur. Daha şöyle Tığı çıkartarak ilmekten göstermek istiyorum. Bakın iki tane sık iğne var. Tepesine ve içine batarak bu şekilde çalışmamızı tamamlayacağız. Sık iğneden sonra doluyorum. Şöyle katlarsanız daha rahat da batabilirsiniz. Hemen bu alttaki sık iğneye batıp üstteki sık iğnenin içinden ilmeğimi geçirip bu noktaya yedi tane trabzan örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzanımı ördüm. Sonra şu arkada beş tane olan trabzanın üçüncüsüne tepesine batıp sık iğne doluyorum. Burada sıra sonunda hemen şuradaki son sık iğnenin olduğu noktaya dört tane trabzan örüyorum. bir, çünkü zincir noktası olmadığı için. iki, üç ve dört. Burada başlarken iki zincirle yukarı çıkmıştım kasma yapmasın diye. Hatta şu e, son trabzanı yaparken de biraz e, toparlasın diye bakın üç tane trabzanı örüyorum. Doladım. Aynı boşluğa gelip üç ilmeği aynı anda toparlıyorum. Bakın bir tane tekli trabzanla bu kısmı çok uzun yapmayalım ki şöyle hafif bakın trabzanlar altta kalıp modeli daha gösterişli hale getirsin. Bakın çalışmanın tek püf noktası bu. E, model bu şekilde ilerleyecek. Sadece kenarlara e, bu noktada yarım geldi. Bir sonrakinde tam gelecek. Şimdi bunu yapalım. Örgümüzü çeviriyorum. E, şimdi bu kısımda e, beşli olan trabzanları öreceğiz. E, bunun için başta hemen ilk noktaya geliyorum. Şu kısma bir tane sık iğne, bir tane zincirle yukarı çıkıyorum. Tığıma doluyorum. Bir diğerini bunda yine bir trabzan kabul ediyorum. Bir diğerine tekrar bir trabzan doluyorum. Hemen bir diğerine tekrar trabzan örüyorum. Burada yarım örneğim vardı. Şunu zincir gibi düşünün. Son trabzana dokunmuyoruz bakın. Şu son trabzan boşluğuna dokunmuyoruz. Sonra gelip yani buradaki yarım örneğin de beş tane trabzan üzerine iki tane trabzan çalışmış oluyoruz. Sonra geliyorum bu aradaki hemen sık iğnenin üzerine yine sık iğnemizi örüyoruz. Doluyorum. yedi tane trabzanımız var. İlkini bırakıp ikincisine beş tane trabzan öreceğiz. İkincisinden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş. Bu noktaya kadar dikkatli takip etmişseniz eğer modeli rahatlıkla kavramış olacaksınız. Bakın yedi trabzanı ördükten sonra yedi trabzandan sonra beşli trabzan var. Arada kalmasını istediğimiz, görünmesini istemediğimiz trabzanlar var. Köşede yarım örnek olduğu için e, sık iğne bir zincirle yukarı çıktım. iki tane trabzan noktası oluşturuyoruz. Yani son trabzanı ellemiyoruz bakın buradaki. Sonra bu yedi trabzanı da birinci ve yedincisine dokunmadan trabzanları örerek aradaki gelen sık iğne noktalarına da yine sık iğnelerimizi örüyoruz. Alt sıralarda olduğu gibi doluyoruz. Hemen buradaki İlk trabzanı atlayarak beş tane yan yana trabzan grubunu örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Son trabzanı atlamış ve bakın sık iğne noktasına gelmiş oluyorum. Buraya da sık iğnemi ördüm, doluyorum. Hemen buradaki trabzanı atlıyorum. İkincisine batıp trabzan, hemen şuradaki trabzan üzerine de trabzan ve son iki zincirlik noktam kalıyor. İki zincirin olduğu noktaya da batıp hemen bir tane, çok e, yani sıkmıyorum bakın, çok gevşetmiyorum, özür, özür dilerim. Çok e, gevşek bırakmadan bir trabzan daha örüyorum. İlmeğimi esnetip örgümü çeviriyorum ve gelen ilk boşluğa bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi bakın arada kalmasını istediğim trabzan noktalarındayım. Şu beş, beşli olan trabzan grupları hep böyle altta kalacak. Bakın örerken elimizle bozuyoruz ama sonra el ütüsüyle örgümüzü düzlediğimiz zaman model bakın ortaya çıkmış oluyor. İç kısımda da çok güzel görünüyor. Şimdi burada e, modeli yarım yapmıştık. Yarım sırayı ta- tamamladık. Şimdi ilk sıranın işlemine dönüyoruz. Bakın model bu kadar sıradan oluşuyor. Şimdi sık iğne ile başlayacağız. Araya yedi trabzan. Bu beş tane olan trabzanın üçüncüsüne sık iğne, aradaki noktaya yedi trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi üç tane tam yelpazemiz olacak. Sık iğnemizi ördük, doluyorum. Sık iğneden sonra bakın burada katlanmasını istediğimiz trabzanlar olduğu için iki tane sıra sık iğnemiz var. Nasıl batıyorduk? Alttaki sık iğnenin tepesine ve sonra üstteki sık iğnenin içine batarak bu noktayı katlayarak bu kısma yedi tane trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzan ördük. Örerken de şu noktaları bakın sıkmakta fayda var. Şekil alsın diye. Son yedi trabzandan sonra hemen üçüncü trabzana gelip sık iğnemizi örüyoruz. Sık iğneden sonra doluyorum. Hemen bakın arada iki tane sık iğne var. Alt sıradaki sık iğnenin tepesine ve ikinci sıradaki sık iğnenin içine batarak bu noktaya hemen şöyle yedi tane trabzanımı örüyorum. Mutlaka şöyle katlayarak bakın şekil vererek örmekte fayda var. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra geliyorum üçüncü trabzana sık iğne doluyorum. Hemen tekrar bu aradaki tarif etmiş olduğum sık iğne noktalarına batarak yedi tane trabzan grubunu örmüş oluyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi.
Ve sonra gelip sık iğne ile sıramızı bitireceğiz. Hemen geliyorum. Burada zincirli nokta vardı. Bu noktaya, yani son noktaya batıp sık iğne örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Yani ilk baştaki sıranın birebir aynısı. Şimdi bakın, modelin belirgin olması için şu arada kalmasını istediğimiz trabzan gruplarını içeriden şöyle ters kısmından düzleyebiliriz. Bakın, içeriden de örgü bu şekilde görünüyor. Şurada bu beşli trabzan grupları arada kaldığı zaman buradaki yedi trabzanda çok güzel bir bakın görüntü ortaya çıkmış oluyor. Modelin tarifi bu şekilde. Hep e, bakın sırayı tamamladık. Sonra e, yedili e, trabzan sırasından sonra aralara beş tane trabzanlar gelecek sık iğnelerle. Sonraki noktada e, kenarları yarım model gelecek. E, yarımdan sonra tam model gelmiş olacak. Bakın bu şekilde e, klasik örgümüzü tamamlamış olacağız. Büyük parçada da şöyle gösterecek olursam gerçekten güzel dokulu bir örgü modeli elde etmiş oluyoruz. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.